Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım. Yazmam krem, iplerim kök yeşili, gül kurusu, ipim krem, koyu lila, hardal sarısı. 5 rengim var arkadaşlar. 5 renkle bugün çalışacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yorum atın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğeni atın. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar zürafamı yaptım. İki modelimi de yapmışım. Hep beraber bir tane daha yapalım arkadaşlar. Böyle model çok güzel. Ben gördüğüm anda çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu ara yollarım sinek kanadı oluyor arkadaşlar. Pırpırlı sinek kanadı. Şimdi gülümün yerine geçeceğim. Daha sonra da bunları yapacağız beraber. Bu ortaya boş zürafa yapacağım. Çiçeğin yeri. Zürafa yapalım. 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar boş zürafa yapacağım çiçeğin yerine. Sonra o ara yollarını geçeceğim. 8 9 10. Ara yollarına 10 tane zürafa koydum. Çiçeği bu ortasına yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir zürafa yapalım. Zürafamın içine geri dönelim. Bir pırpır yapalım. Böyle. Bir pırpır daha yapayım.
Pırpırın tepesine çıkalım. Bir pırpır da tepede yapalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Çiçeğin ara yolları böyle arkadaşlar. Böyle oluyor. Şimdi araya zürafa koyalım. İki tane. 1, 2, 3, üçüncü zürafama geri dönüş yapayım. Yine ara yolları yapacağım. Bir pırpır, 2, ikinci pırpırın tepesine çıktım. Tepede bir düğüm yaptım. Aşağı yuvaya geldim. Böyle. Daha sonra da bunu böyle yukarı doğru çekin. Şimdi yine yandaki zürafaya girelim. Bir zürafa daha yapalım. Bir zürafa daha yapalım. Zürafaya geri dönüş yapalım. Bir pırpır. Bir pırpır daha aynı yerde. Pırpırın tepesine çıkalım. Şimdi bir pırpır tepede yapalım. Aşağı yuvaya girelim. İki kere dolanayım ki keseyim burada. Şimdi bu ara yolu tamam oldu arkadaşlar. 3 tane koyuyorum ara yollarına. Bunlar benim için yeterli. Şimdi çiçeğimi bu ortada yapalım. İpimi takayım, geri geleyim.
Yeşil ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yapalım. 6. Pırpırıma ipimi takayım. Şimdi böyle bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Tutturamadım arkadaşlar. 1, 2. Şimdi öbür pırpırma ipimi takayım. Birazcık bol bir zürafa, az bir şey böyle. Geri dönelim. Şimdi burada bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Aşağı yuvaya girelim. Bir tane daha yapalım. Arkadaşlar burada sinek kanadı yapacağım. Böyle yine bir pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Bir tane daha yapalım. Tepeye bir düğüm. Sonra aşağı sinek kanadı. Böyle 4 tane sinek kanadı oldu arkadaşlar. Şimdi bunu koparalım. Böyle.
Böyle oldu. Baştaki sinek kanadıma ipimi bağlayayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Arkadaşlar şu ipime sinek kanadıma geleyim. Birinciye bağladım. Şu sinek kanadıma geleyim, bağlayayım oraya da. İkinci sinek kanadına. Bu ip böyle arada gitmesin. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Böyle. Şimdi geriye dönüş yapalım böyle sinek kanadıma. İp böyle iki katlı oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane pırpır yapalım. Zürafa yapalım arkadaşlar. Pardon. Zürafa yapalım. Böyle. Bu fazla olan ipimi keseyim. İpi 3 katlı olmasın, 2 katlı olsun. Şimdi bunun içine zürafa dolduralım. Bir tane daha yapalım. Bir de sinek kanadının içine girelim. Böyle.
Şimdi öbür sinek kanadıma ipimi atayım, bağlayayım, bir düğüm atayım. Burası bir zürafa gibi kalsın. Şimdi öbürüne atalım. Böyle. Geri başa dönüş yapalım. Böyle yapalım ki iki katlı olsun bu alttaki ipimiz. Böyle. İçine zürafa dolduralım. Arkadaşlar bir kere dolanın. Bazı modellerde iki kere oluyor, bazılarda bir kere oluyor. İşte öyle oluyor. Arkadaşlar bu ara çok sıcak. İnsan birazcık terliyor. Bir de kamera arkasında oldu mu daha fazla terliyor. Bu ay böyle geçecek. Bir de sinek kanadının içine girelim. Bizim bu taraf da daha sıcak. Adıyaman tarafı arkadaşlar. Adıyaman'ın içindeyiz. Şimdi bunu böyle keseyim. Öbür renkli ipimi takayım. Geri dönüş yapalım size arkadaşlar. Böyle oldu. Harika durdu. Şimdi lila pembe yapmışım. Civciv sarısı. Kavun içi herhalde. He, kavun içi. Gül kurusu. Pembeye yakın. Bunu da mor yapacağım. Koyu lila. Bunu yapacağım. Şimdi bunu ipe takalım. Geri dönüş yapayım size. Arkadaşlar burada bir zürafa bırakmıştım. Şimdi ipimi oraya bağlayayım. Tam kenara çekelim arkadaşlar. Böyle. Hiç yeşil ip, o zürafa yaptığım yeşil kök yeşil ip görünmesin.
Bir pırpır yaptım. Fazla olan ipimi keseyim. Bir tane daha yapalım. 2, 3, 4 tane pırpırım oldu. Şimdi başa dönüş yapalım. İlk yaptığım pırpıra. Aynı yerde küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi zürafa yapalım bunların üstüne. İki kere dolanalım. Bu zürafalarda iki kere dolanın arkadaşlar. Son pırpıra da girelim. Şimdi yine başa dönüş yapayım. Yine aynı yerde bir pırpır, kenar pırpırı. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki zürafam kaldı. Bunların üstüne de yapalım. Bir tane de çıkacak arkadaşlar. Eksilme oluyor bu modelde. Badem gibi çıkıyor. Böyle. Bir tane kaldı. Ona da girelim. Kenara doğru çekelim. Burada da bir pırpır yapayım. Burada da 3 tane aynı yerde. 3 pırpır aynı yerde olacak tepede. Bir tane yaptım. 2, bir tane de yapalım. 3. 3 tane pırpır tepede oldu. Şimdi aşağı inerken pırpır bırakalım. Böyle.
Onun bir aşağısına yine bir pırpır oluşturalım. Son bu en son yaptığım pırpıra da girelim. İki kere dolanayım. İpimi burada keseyim. Birazcık da böyle yukarı doğru çekelim. Arkadaşlar son haliyle geri dönelim. Böyle oldu. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Harika durdu bence. Çok güzel oldu. Renkler de birbirine uyumlu oldu. Bir de yazmanın üstüne de gösterelim. Böyle harika. Her yazmaya da olur arkadaşlar. Bu tarafa da döndürelim. Solda sağa giden arkadaşlarımız için böyle oldu arkadaşlar. Bu model bezi onun için yıpranmış birazcık. Model bezim bu. Model bezimden böyle böyle şeyler var. Modeller var arkadaşlar. Kanalıma girseniz güzel modeller var. Çıtı pıtı modeller var. Böyle kurdeleli var. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Videoyu paylaşmayı, sonuna kadar seyretmeyi, yorum, beğeni atmayı bekliyorum arkadaşlar. Bu bir yemektir işte. Biz de burada terliyoruz. Bu sıcakta yapıyoruz diyoruz ki işte bize takip edenler var. Yeni öğrenen arkadaşlarımız var. Onun için mecbur yapıyoruz. Bir beğeninizi, bir yorumunuzu mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.